Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez.
Başladım.
Ha, tamam. Dur. Ucube misin oğlum? Başladım işte ya.
Ya oğlum dur. Merhaba. Oğlum yedi ay oldu lan. yedi sekiz ay olmuş. Enes uyardı beni. Dedim artık video çekme zamanı geldi.
Artık kanalı
Ne çeksek? Bari boş video olmasın.
büyük güncelleme.
Bilgisayar aldık amına koyayım. Bunun internet kablosu olması lazım.
Malzemeler bunlar.
Altılı priz.
Bu bir, hatta size Mehmet Bey anlatsın. Ne oldu?
Zekalıca bir olay. Şimdi ben bunu aldım geliyorum. Ama şimdi spoiler vermeyeyim ya. Başka bir videonun konusu. Biraz şey yapacağım.
Hop.
Neyse. Kasa, monitör. İkinci monitör, eski monitörüm. Bu da masa. Masa bile kuracağız yani. Öyle bir sıfırdan sistem toplama. Bunları, bunları bir kenara at.
Şunları bir kenara koyalım.
Direkt at yani gerçekten.
Du alles lebe, ich wir werde sit min sündig
Burada ne var?
Bebek ne bu? Eski monitör.
Bu güzel ama bu bir oyun monitörü değil.
Renkleri renkleri çok iyi bunun.
Bu L C D I P S mükemmel renklere sahip ama yetmiş beş hertz ve beş M S. Yani video izleme, resim, yani montaj işleriyle uğraşıyorsanız bu monitörü almanız lazım. Bu benim ikinci monitör olacak. Video editlerini falan burada yapmayı düşünüyorum. Bu ne?
İki çift monitör mü yapsak? Hem de aynı, ikisi de aynı. Inka bir A dört tek. A of.
Of.
Benim onun ya of.
Ya abi şuna baksana. Bu da beş yıllık ama.
Buraya ne oldu? Oo, oo.
Bunları buradan çıkarmasak mı? Bunları buradan çıkarmayalım aynı.
Çıkarmasak direkt onda kalsa.
Böyle kalsın bu. Lan ne yapacağım biliyor musun?
Hmm.
Bu video eğer gerçekten izlenirse bu kasayı bedavaya çekiliş yapacağım ama bakayım. Hadi bakalım.
Ne?
Nasıl bir şey çıkacak abi? Vallahi hiçbir şey bilmiyorum.
Oo.
Nasıl açılıyor onu da bilmiyorum.
Nerede? Burayı sansürleriz değil mi?
Ha bu arada bu gaming klavye. Bu mekanik. Blue switch olması. Ananı yırttım bunu.
Bir olmaz.
Bu çok ses çıkardığı için geceleri babam beni dövdü bir kere.
Dövdü.
Bundan sebep. O yüzden ben bunu kullanamıyorum. Baksana abi şu kirlere çeksene ama.
Oo.
Oğlum bunlar hiçbir şey mi var?
Oo. Sansürlüyoruz.
Ben bunu iki bin yirmi birde yedi yüz liraya aldım.
Oo, buna da.
Şakasız. Mükemmel bir bıçaktır.
<laughs> Şey yapalım.
Lateral.
Tut. Oh.
Bu aralar eşyaların fiyatları çok arttı biliyorsunuz.
bin dört yüz iyi la.
Bence de.
bin dört yüz iyi değil mi?
bin dört yüz güzel.
Bence iyi yani.
Arkadaşlar bu oda... Aa, instruction'lar var.
Land und euch die Erde, denn man so viel denk ich. Wird geschehen, dass ich ihr bat, ich bin kommen an die Stadt, da Gott men nicht liegen rat. Schon ein Land ich unter was ich der noch mal gesehen. So bist du ihr alle Ehre, was ist Wunders nie geschehen. Das ein Hart ein Ingewahr, der über alle Ränge schar, was das nicht ein Wunder.
Evet beyler. Yaptık. Masa böyle. Genişliği bana biraz az geldi. Şu. altmış santim. Baksana.
Yani.
iki buçuk karış. Monitör. Klavye. Biraz sıkıntı gibi ama
Ya iki monitör, klavye.
çok da sorun değil.
Oo, masa bitti.
Masa bitti. Hack yapacağız ondan sonra. Tamam o zaman şimdi baba gelsin mi? İlk önce hangisini açalım?
Baba Yaga.
Monitörü mü açalım ilk önce?
Monitörü açalım. Birinin fiyatını söyleyemeyeceğiz.
Ya görüyorlar zaten, internet olan bakar.
Mal ceviz.
Yani mal mısınız oğlum siz? Yani modelleri yazıyor. İnternet olan bakar yani. Şu videoyu izliyorsanız zaten internetiniz var. Girin bir saniye bakın, ben link falan koymayacağım en aşağıda. Gerek yok.
Anlatmayalım.
Sonuçta hallettik sonuçta.
O bizim salaklığımızdan dolayı.
Yavaş açayım da şey olmasın.
Allah. Neymiş iki yüz altmış hı, bir milisaniye, hı, iki, hı.
Evet Enes.
Şurada hangi araba var amına koyayım?
Önemli olan burası. Lan ne?
Neyse siktir et.
Düşünsene şöyle çeviriyorum aşağı düşüyor.
Çevirirken düşer böyle. Bekliyoruz.
Gelmiyor. Geliyor mu?
Geliyor. Çok oğlum çok az geliyor.
Ne mal adamız ya oğlum. Bir tane şeyi bile açamadık lan.
Ya. Ya unboxing yapamıyoruz amına koyayım.
Monitörü açamıyoruz ya. Yırtayım mı illa keseyim mi şunu?
Tut tut tut. Tut tut.
Kamera nereye çekiyor? Bir tane kablo. Bir tane daha kablo. Bir tane daha kablo. Ayak.
Ayak.
Aa bumerang la bu.
Sevenler beğensin.
Atayım bunu.
Ananı ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Pivot nedir bilmeyenlere anlatabilir misin lütfen?
Sağ, sol, yukarı, aşağıya ve şu hareket yapma.
Ne?
<laughs> Aman akadam. Pivotu bilmiyor, videomu izliyor. Siktir git lan.
Ben oğlum adamlar kaliteli yapıştırıcı kullanıyor.
Asus nerenin malıydı lan?
Tayvan.
Tayvan mı?
Gökten salladım. Biz Tayvan'a gidiyoruz da onun için.
Tayvan değil, Tayland. Bak o da başka bir videoydu ya.
Tayland mı pardon.
Onu da söyledim. <laughs> Öyle piksel, ghosting falan test yapılıyor ya.
Oğlum sen buna niye bakıyorsun? Kameraya baksana. Yavrağını tutarken de.
Bir ağırlığa gel. Enes ölç tam olarak. üç buçuk kilo var herhalde. dört kilo falan.
iki, iki, iki buçuk arası dört.
Kanka civata. Ya civata. Bunun içinde mi? Bu arada ufak bir kamu spotu vereyim. Böyle şeyler için kredi çekmeyin arkadaşlar. Boşunuza kendinizi borca sokmayın.
Tabii.
Bunlar büyük şeyler değil.
Tabii.
Ben biraz abarttım. Yani birazdan e, ekran kartını, anakartı, işlemci, bilgisayarın özelliklerini göreceksiniz.
Biraz göstereceğiz.
Ben biraz abarttım. Hem uzun ömürlü olsun hem de beni biraz tatmin etsin diye ama tabii ki siz böyle şeyler yapmak zorunda değilsiniz.
Biraz
Ben kredi çekmedim. Siz de kredi çekmeyin böyle şey için. Gerek yok boşuna borç yapmaya. Kredi ne için çekilir?
ne için çekelim?
Araç için çekilir. Başka için çekilir.
Araç için çekelim.
Bunda da yok civata.
Ha. Al.
Bunu da bulduk. Enes buldu. Enes'e tebrikler. Hemen Enes.
Aa, kalite üzdü burada. Buradaki kalite üzdü.
Belki de öyle olması lazım.
Biz en son Audi bayisine gittiğimizde A üçü tuşlarına bastığımda o şeyi hissedemiyorum ben bunda.
Audi kalitesi bekliyorsun değil mi?
Evet.
İlk defa böyle döndürmeli.
Kanka ikimizi çeksene. Yakışıyor muyuz kanka?
Oh! Oha.
Enes o nasıl bir... Olur falan en son.
Oo.
yüz elli lira.
Normalde Koçtaş'ta üç yüz dört yüz lira.
Oldukça ucuz. Fazla çok uzun ya. Çok uzun ya. iki metre alacaktım. iki metre bile uzun gelecekti. Bu üç metre.
Niye?
Bence masanın üstüne koyayım. Telefon şarjını falan da koyarım. Şöyle koyayım.
Siktir et.
Artık şu babaya gelelim mi ya?
Baba.
Artık şu babaya gelelim mi? Tamam, şurada ne kadar olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu kutu. Evet, yedi yüz elli watt Asus TUF Gaming Power Supply B altı yüz elli M K.
Oo. Dur abi.
Bu özelleştirdim. Normalde sistemin orijinalinde bu yok. Ben bunu ekstra ücret vererek aldım. Normalinde sistemin kendi olanında bir tane M iki S S D yuvası var ama bunda iki tane olduğu için ben bunu aldım. Bu işlemcimiz. İşlemci Ryzen beş yedi bin beş yüz F. yedi bin sekiz yüz X T. Bunun çift fanlı versiyonu da var. Bu ekstra ondan bayağı daha pahalı ama ben bunu aldım. Almışken en iyisini almak lazım diye düşündüm. Burada bunlar ne işe yarıyor?
Dildo.
Dildo mu bu?
Dildo.
Hmm. Tamam.
Yaz.
Bu arada monitör, ekran kartı, anakart, kasa, power supply, aklına gelebilecek her şey Asus. Asus zaten bana sponsor oldu. Asus'un sponsorluğunda çekiyoruz bu videoyu.
Full art, full Asus. Hmm. Otursam şöyle bir dayanıklık testi. Oturuyorum.
Nasıl dayanıyor mu?
Bayağı sağlam.
Dayanıyor mu?
Sağlam.
Ya bir, bir çıksa bir çıkabileceğim mi oradan? Bir kalk bir.
Sağlam.
Şu görüntü çok güzel değil mi ya?
Baba ya.
Monitörün arkasında R G B var mıydı acaba ya? Herhalde var amına koyayım.
Var mı?
Çünkü S R G B yazıyor.
On
Hepsi arkada mı var? Ben anlamadım ki. Nasıl açılıyor? Buradan sökünce mi açılacak?
Klipsi var.
Nerede?
Şunlar değil mi?
Camla bağlantısı yok ki bunun. Tamam, bir iki saatte bunu çözelim biz.
Camın
Şuradan iki tane civatayı şöyle bağlatıyorsun. Böyle açılmış. Evet, şu babayı da açalım mı? Çok yani. Yani sadece şu ekran kartı güncel fiyatı Nisan iki bin yirmi dört yirmi dokuz bin T L. yirmi dokuz bin T L şu ya. Şu kutuları açmakta niye bu kadar özürlüyüm ya?
Oo.
Oh my god. Tut şunu. Sizi ana oğul bir fotoğrafını çekeyim. Dur çok. Heh. Tık tık tık. Tık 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 tık.
Sen nesin ya? Sen nesin amına? Tövbe tövbe.
Oo.
Bu ne? Açacağım. <laughs> Evet, sakin ol lan.
Siktir, bu ne lan?
Böyle oyun kartı gibi futbolcu kartları olurdu ya. Bu ne? Buna sığmıyor ya amına.
Biraz daha sok. Ha? Bir yere zarar vermiyor değil mi?
Allah! Çizdik kartı lan. Şu arkası. Ah!
Sıfırı sıfır.
Aldı biraz, aldı amına koyayım bak.
Yapacak bir şey yok.
Allah aşkına otur artık. Arkadaşlar yorumlara yazın, oturdum. Bir de Windows var mı bunda? Ben Windows falan kurmayı bilmiyorum.
Free ben kurarım ya.
Biliyor musun?
Ya hatırlıyorum. Videolardan izleyerek yapacağız. Çok yaşa Mehmet.
Oğlum bunun sonu yokmuş la. O değil de biz bu videoyu ne sikime çekiyoruz? Affedersin de. Yani hiçbir şey bilmeden biz niye çekiyoruz böyle bir şey? Şimdi hangi, nereye ne kablo takacağız ben onları hiç bilmiyorum.
Yani
Monitöre gelen H D M I buna geliyor herhalde. Ekran kartına giriyor. Tamam. Hadi bakalım o zaman, yapalım o zaman.
Bismillah. Uh.
Buradan da biraz kablo çıkıyor.
Seni biraz parlatalım.
Her şey burada oğlum.
Oo.
SATA bak, güç kablosu. SATA ne ama? Ha bu da şey. Avrupa giriş ya da Çin giriş mi ne giriyor?
Satellite.
Power veriyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu böyle takıyorum.
Ellezî yuvî sudurin nâs.
Bunu böyle takıyorum.
Min şerri ve halak. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Kanka biraz küçük oldu sanki masa.
Oğlum biz yanlış şeyi mi taktık ya?
Yanlış fişimi taktık.
Şimdi bunların ikisi de aynı mı tamamen? Çünkü bir tanesi monitörün, bir tanesi şeyin. Kasanın. Hangisi hangisinin? İyice karıştırdım şu an.
<laughs> Boklu klavye.
Evet beyler. Daha az boklu mouse geldi.
SteelSeries. Çok da boklu değil.
Mousepad'i koyamıyoruz çünkü Enes tuvaletini yaptıktan sonra poposunu silmiş.
Evet.
Mousepad'e ve çöpe atmış üstüne.
Daha da kirlendi.
O yüzden mousepad'imiz yok. Enes'in canı sağ olsun.
Sen gözükmüyorsun. Seni parlatalım. Oo.
Perdeyi mi çekeyim?
Şu an ne yapıyoruz?
Şu an hoparlörü takmaya çalışıyoruz hocam. Ama hoparlörün arasındaki mesafe yetmiyor. Ne iş? Ne yapıyorsun?
Yoruldum. Şuraya bir
Ya şimdi bununla bir de penseyle mi uğraşacağım ya? Of!
adam internet çekmeye gidiyorlar. Ah, hava gelsin biraz. Drug Simulator. Oo. Attı kafası dedi akabinde. Buz gibi doğdum. Kanım dondu. Beni üzerine kondu. Dedi ne haber? Dedim iyidir. Ben yaptığım editi açayım da.
Ya sen mal mısın? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Edit izleteceğim insanlara.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma basma.
Bir soyun.
Herhalde. O zaman çek. Switch'i açtım.
Bismillah.
Bu arada ikinci monitörü takmadım ama şu an çekemeyecek.
Tamam.
Switch'i açtım.
Switch açıldı.
Verdim ışığı. Çek işini çek. Lan buradan bir şey mi takacaktık biz?
Er sich verkaufen, dass wir eigen wurden frei. Anders waren wir verloren, wohl die
iki K'da neden yüz kırk dört veriyor?
Bilmem.
Neredeydi o? yüz kırk dört veriyor niye? Şimdi bu benim eski S S D, eski bilgisayardan. Bunu takmanın bir yolunu arıyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ya şimdi şeye bakalım. Hani ee, çalıştıra bazı şeyler giriyorduk ya, kodlar.
Evet.
Ekran kartını gösteriyordu falan. Nasıldı onlar?
Bilmiyorum ki.
O zaman direkt internetten bakalım değil mi?
Şey. Şeyden ee... direkt C T R Alt Delete yap amına koyayım.
Ben onu seviyorum ya.
on çok eski.
Neydi? Görüntü bağdaştırıcıları. Evet arkadaşlar şuraya bir zoom.
Şunu görüyorsun.
Yalnız kamera bin seksen çekiyor.
Ya şöyle kedili medili videolar yok mu aga ya?
Bu iki K değil lan. Çok kötü bunun görüntüsü.
Bu iki K değil. Costa Rica iki yüz altmış bir. Bak bu videolar çok iyi oluyor. Ya dört K yap işte.
Tabii ki bizim internet yetmiyor. Of. Of. Abi bu görüntü ya. Bu bana benziyor. Bilgisayarı toplamak zan-, zannettiğimden daha zormuş. Bayağı zorlandım yani. Çok zorlandım. Neyse. Kör topal bir şekilde yaptık.
Heh.
Sonuç olarak bilgisayarımız var. Ben buna bilgisayar falan, e, oyun falan kuracağım.
Bilgisayarımız var.
Şu S S D'yi kuracağım.
Kuracağız. Kuracağız.
Video edit programları falan.
Evet.
Öyle. Uzun zamandır video çekmediğim için biraz unutmuşum. Sanki YouTuber sandım. Neyse. O zaman
Bye bye.
Geht ihr Heiden, das ist ihr Zorn.